Merhaba, BenMert. Kanalıma hoş geldiniz diye başlıyormuşum. Ah, nereye koysam sizi böyle bir, bir güzel bir yer bulamadım şu odamda. Hı. Nasıl? Güzel miyim? Herkese merhaba. Ben süt bulmaya geldim. Çünkü bugün güllaç yapıyoruz. Madem Ramazan'a girdik. Ramazan'ın üçüncü günü bugün. Güllaç yapalım dedik. Ne yapıyorsun?
İyiyim oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Güllaç.
Hı?
Bana şey lazım.
Ne lazım?
Tencere. Tencere alalım.
Ortada dağıtmadan. Şurada var.
Evet, evet, evet. Bugün güllaç tarif veriyoruz mutfağımda. Çünkü çekecek başka bir şey yok. Bu yapraklara hiç bakmadım ha. Kırık mı değil mi? Wow. Sen hiç yedin mi güllaç?
Yemedim.
Ben de yemedim. Aa, biz sizin konuşmalarını mı dinleyeceğiz?
Bir şey.
<laughs> Sen de git, sen de git, tek başıma çekeceğim.
Ben
Aa, en rahat bırakmadılar beni bugün mutfakta.
hayallerimin hiçbirini gerçekleştirmedim.
Bu mutfak benim!
Hadi ne oyalanıp duruyorsun?
Ee, dur.
Şu ışığı bir açar mısınız?
Hey. Sen video mu çekiyorsun?
Yo, bu kapalı olacak.
Bak oğlum.
Bu arkama çok yansıdı. Ya da durabilir aslında.
Dur bakayım. Bakayım. Millet adam üstüne bakacağım böyle.
Ben, sen ne diye sokulup duruyorsun projelerin acaba?
Bak kıskandı.
Kendine lisan oku bu.
Ya millet adam görsün hanım.
Aman git şuradan Allah aşkına.
<laughs>
Evet, bugün mutfaktayız annemle beraber kavga ederek güllaç yapacağız. Süt lazım. iki litre. Şeker lazım. Ne kadardı? beş yüz gram şeker. Bir de
Ben çörek otu eksem acaba biter mi ki bahçeye?
ne bileyim de. Konumuzla ne alakası var?
Geçen Nermin ekiyordu ya.
Ne diyordu? Ek bahçesini düzenlemiş o da bayağı.
Nermin Ay nasıl güzel değil mi bahçesi, bayıldım.
Evet, vanilya yokmuş. Her zamanki gibi bir şeyler eksik ama olsun.
Madem güllaç aldın hepsini bir daha al.
Aa, güllaç fark etmiyor. Böyle de olur. İnşallah olur. <laughs> Şimdi tenceremize iki litre süt koyuyoruz.
Harika. Bakın böyle yarım saat beklemek istemiyorsanız size çok güzel bir tüyo vereceğim. Bunu açıyorsunuz. Ondan sonra elinize bir bıçak alıyorsunuz. Bunu böyle dökerken içine yarıyorsunuz. Bakın. Wow. Mükemmel. Şimdi buna yarım kilo şeker koymamız lazım. Ama bu ne kadar ya? Bunu boşaltayım. Aa yok, bardakla ölçelim. Bunlar iki yüz elli gram diye hatırlıyorum. Olmaya da bilir. Bilmiyorum. Bir. Az oldu sanki, o yüzden bunu da atıyorum. Evet, şimdi bunu ocağımıza alıyoruz. Ana. Şimdi bunu ne kadar pişireceğiz? Böyle kaynamayacak ama şeker eriyecek. Böyle parmağını soktuğunda böyle yakacak ama yakmayacak. Şekerler eriyene kadar karıştıracağız. Ondan sonra e, böyle tam kaynamayacak ama kaynayacak da böyle. Ama nasıl anlatacağım ya? Evet, sütümüz hazır. Nereden biliyoruz hazır olduğunu? Şeker eridi bir. İkincisi parmağımızı sokuyoruz. Duruyoruz, duruyoruz, duruyoruz. Sonra yakıyor. Bak, yaktı. Hazırız demek ki. Bu parmağı yanlışlıkla yalamayın. Oruçluyuz. Klasik güllaçlarda hiçbir şey olmuyormuş aralarında. Ona göre. Hani böyle yazmayın alta, arasına bir şey koysaydın da güzel olurdu da. Biz klasik yapıyoruz. Üstüne isteyen belki biraz biraz ceviz koyarız falan iftardan sonra. Bakalım tadına bakarken artık onu göreceksiniz. Güllaç yapraklarını alıyorum. Vallahi güzel gözüküyor, böyle yumuşadı biraz. Evet, yuvarlak bir şey kullanıyorsanız böyle kırarak koymak daha iyi.
Evet, son yaprağımıza geldik. Bunun hepsini dökmek lazım çünkü güllaç yaprakları hepsini emecek inşallah. Anne! Gördüğünüz gibi pidemizi de kendimiz yapıyoruz. Boom.
Böyle mi şimdi bu? Böyle mi incemiş?
Bu emecek hepsini, suyunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk güllaç deneyimimiz e, başarılı oluyor. Şimdi üstüne ceviz koymayı düşünüyorum ama rengi solar diye yerken koymaya karar verdim. Yerken üstüne biraz ceviz. Narım olsaydı keşke. Nar yok. Olsun, narsız da olur. Evet, gördüğünüz üzere akşam yemek için hazır. Bence çok iyi duruyor. Sizce? Amazing. <laughs> Neyse hadi iftarda görüşürüz. Bunu yerken bakalım nasıl bulacağız. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü, bayağı iyi gidiyor aslında. Ee, hiç zorlanmalar yok Allah'a şükür. Çok su içiyoruz sahura kadar. Bugün ilk kez güllaç denedim. Hiç yememiştim hayatımda ama her, her sene Ramazan'da gördüğüm için her yerde bakalım tadı nasıl olacak diye. Çok merak ediyorum nasıl bulacağımı. Annem kesin beğenmez. O hiçbir şey beğenmiyor bildiğiniz üzere. O zaman o zaman güllaç yerken kamerayı tekrar açarım. Hadi görüşürüz. Çocuklar. Çocuk. Nasıl duruyor? Bu biraz bol sütlü olmuş. Tadı güzeldir ama. Hadi bak tadına.
Bir tadım yapayım bakalım.
Şimdi tadına bakıyoruz. Güzel mi? Şekeri nasıl?
Harika, çok şekerli.
Çok mu?
Sütlaç gibi aynı.
Ne kadar mükemmel gözüküyor. Annem beğendi. Kolay kolay bir şey beğenmeyen hanımefendi beğendi. Çok merak ediyorum. Hmm. Hmm.
Baya güzel. Siz şimdi bana on dakika böyle bakarsınız. Mukbang mı çeksem? Çok güzel. Böyle ilk yediğinde böyle şok yapıyor. Dönüyor böyle ağzında. <laughs> Yoruma bakın ama. İlk aldığında şöyle bir ağzında dönüp oturuyor yerine. Ondan sonra ısırmaya başlıyorsun. Yoğun süt. Ondan sonra böyle bir tatlılık geliyor bir yerden. Şekerden tabii. O şekerden sonra da ben, ben ceviz koyduğum için cevizin böyle bir taze tadı var. O geliyor. Çok hoşuma gitti. Bu gerçekten böyle resimlerde olduğu gibi narlı falan olsa bayağı yenir yani. Bu da yeniyor şu an. Beğendim. Şöyle güllü bardağımda kahvemi içerken videoyu kapatacağım. Kapatmadan önce söylemek istediklerim var. Biliyorsunuz saç kestiğim video bayağı izlendi. Bini geçti Allah'a şükür. Çok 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 teşekkür ederim izleyenler için. Umarım e, videolarımı beğeniyorsunuzdur ki böyle devam edebilirim. Abone olmayı unutmayın. Beğen düğmesine basmayı unutmayın ki devam edeyim. E, güllaç da güzelmiş. Yemeyenler denesin, yedirsin yemeyenlere. <laughs> Güzel kapatacağım dedim. Bir kere de güzel kapatamıyorum ya. Ben bu arada kameraya daha alışamadım. Hala alışmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.